Kim ellerini cebine? Evet, bir oraya bakayım. Çok yakışıklı oldun. Bir dön arkanı şöyle göreyim mi? Rüzgar, bence çok yakışıklı oldun. Dışarıya çıkmak için hazırız.
Bugün gezmeye gidiyoruz ve marketten bir şeyler.
Evet, şimdi gidiyoruz. Yalnız benim seninle ilgili bir şey fark ettim ben. Kaç yaşındasın Rüzgar artık sen?
3.
Ve artık büyüdün değil mi anneciğim? O yüzden bugünden itibaren dışarıya çıkarken çantanı kendin hazırlayabilirsin diye düşünüyorum. Yanına yedek kıyafet koy, su koymayı unutma. Onun dışında da istediğin birkaç parça bir şey alabilirsin. Hadi bakalım, çanta seni bekler. Koş. Yeni Spider-Man'li çantanı hazırla, tamam mı anneciğim? Gerçekten çok heyecanlıyım. Kıyafetlerini kirli sepetine götüreyim Rüzgar'ın. Acaba neler koyacak Rüzgar çantasına?
Anne!
Efendim?
Çantamı.
Hazırladın mı anneciğim? Çıkalım mı? Hadi al o zaman çantanı, tak sırtına, çıkalım anneciğim.
Ne?
Hadi tak bakalım, gel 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 gel. Ha? Oy, çok yakıştı anneciğim bu çanta sana. Seneye okula giderken de takarsın, olur mu?
Anne suyunu buraya koyayım.
Ha, sulun. Rüzgar, bir şey söyleyebilir miyim? Ben eğer seninle müsaaden varsa çantayı bir kontrol etmek istiyorum. Şimdi dışarı çıkacağız. İlk defa hazırladın ya anneciğim. Belki içinde lazım olan bir şeyi koymayı unutmuşsundur. Bir bakayım, olur mu oğlum? Açalım bakalım. Bu ne?
Kitap.
Annem, bunu ne yapacağız?
Ben sen dışarıda okurken
Annem, okunmaz ki bu, defter kitap bile değil. Bakalım başka ne var? Anneciğim, bu bir diş macunu. Diş macunu ne yapacaksın gezmede?
anne dışarıda fırçalarsın dışarıda.
Ya Rüzgar, bu çok gereksiz olmuş. Bakalım başka.
<laughs>
Rüzgar, neden maden suyu aldın?
Anne dışarıda maden su içersin.
<laughs> Ya oğlum, istersen ben alırım, sen niye yanıma?
<laughs>
Bakıyorum. Rüzgar, bunu ne yapacağız bununla?
Bakın.
Başka ne var? Aa, 4 tane terlik hem de. Ne yapacağız anneciğim bu kadar terlikle? Hamama mı gidiyoruz? Evet, bu çok lazım. Bu gerçek. Yedek kıyafet var mı? Yok. Rüzgar, hiç doğru şeyler almamışsın sen.
Anne para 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 para.
<laughs> <laughs> Rüzgar bu terlikleri niye aldın anneciğim sen? Hadi onu geçtim.
Bir sıcak.
Diş macunu ne alaka? Yok Rüzgar biz olmamış. Ben hazırlayacağım senin çantanı baştan, tamam mı?
Hayır sakın.
Yedek kıyafet, çorap, iç çamaşırı alacağız yanımıza. Bir de su alacağız. Bu kadar basit. Hadi bir de yani karnımız çok acıkırsa diye birazcık kuru yemiş.
Bana su içeceğim ya. Bana su içeceğim.
Ya sen hiç maden su içmezsin ki Rüzgar. Şaka yapıyorsun herhalde şu anda.
Bana su içeceğim ya.
Ben dışarı çıkamayacağım ya. Baştan hazırlayacağız çantayı. Yapacak bir şey yok. Hadi hazırlayalım.
Bana çikolata.